Merhabalar sevgili dostlar. Ultra TV'de yeniden sizlerle birlikteyiz. 3D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. V-Ray kameralar ve genel ayarlarından bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle ilk bölümümüze girelim. V-Ray Physical Kamera. V-Ray fiziksel kameradan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapı olarak profesyonel fotoğraf makinesine benzer bu bahsettiğimiz V-Ray fiziksel kamera arkadaşlar. Üzerindeki tüm manuel ayarlar gerçek fotoğraf makinesinde olduğu gibidir. İşi pozlandırmak için gerekli ayarlamaları barındırıyor. Komuta Create Cameras V-Ray Object Type V-Ray Physical Camera bölümünden ulaşabilirsiniz. Kameranın kaynağı için Top ekranında uygun bir yere tıklıyoruz. Hedef kısmı için mouse sürüklenerek istenilen yerde bırakılır ve tekrar tıklanır. Perspektif ekranı aktif yapılır ve C harfine basılarak kamera görüntüsüne geçilir. Kameranın kaynağı ve hedef kısımları top, front, left ekranlarında ayrı ayrı move komutuyla taşınarak uygun konuma getirilir. Uygun konum kullanıcılara göre değişir ve sonucu perspektif yani kamera ekranından takip edilir. Front ekranında kameranın kaynağını biraz yukarı taşıyabilirsiniz. Görüntüsü ekranda meydana gelecektir. Özür dilerim. Kamera görüntüsünü göreceksiniz. V-Ray Physical kamera ayarlarından bahsedelim. V-Ray Physical kamera ekranına yerleştirildikten sonra kaynak kısmı seçilir. Ekranın sağ tarafına Basic Parameters, temel parametreler yerleşir. Kamera ayarları buradan yapılır arkadaşlar. Type kısmından kamera tipi seçilir. Still cam sabit kamera tipi seçilirse normal bir fotoğraf makinesini temsil eder. Çekimler düzdür. Movie cam hareketli kamera tipi seçilirse hareketli ve bir fotoğraf makinesini temsil eder. Çekimler daireseldir. Video cam hareketli kamera tipi seçilirse video kamerasını temsil eder ve video çekimleri yapar. Targeted onay kutusu işaretlenirse kameranın hedef kısmı ekranda görünür. Film gauge, film ölçüsü kısmına filmin milimetre cinsinden yatay ölçü değeri girilir. Genellikle 35 milimetre standardında kullanılır. Focal length, odak uzaklığı kısmına milimetre cinsinden kameranın odak uzaklığı değeri girilir. Normal değeri 40 milimdir. Sayı büyüdükçe ekran yakınlaşır ve resim büyük görünür. Sayı küçüldükçe ekran uzaklaşır ve resim küçük görünür arkadaşlar. Zoom factor, zoom katsayısı kısmına kamerayı yerinden oynatmadan birden büyük sayı girilirse resim yakınlaşır ve büyür. Birden küçük sayı girilirse resim uzaklaşır ve küçülür.
F-number diyafram sayısı kısmına diyafram değeri girilir. Değer yükseldikçe objektiften giren ışık miktarı azalır. Bundan dolayı sahne kararır. Değer düşük tutulursa daha fazla aydınlık bir sonuç elde edilir. Normal değer 8'dir arkadaşlar. Sonucu render aldığınızda görebilirsiniz. Distortion şeklini değiştirme kısmına değer girilirse kamera lensinde deformasyon olur. Render alındığında balık gözü, geniş açı etkileri buradan verilir. Normal değer 0'dır. Distortion type şeklini değiştirme tipi kısmından deformasyon tipi seçilir. Kubik, küp ve kuadratik dörtgen tiplerinden biri seçilir. Vertical shift dikey değişim kısmına değer girildiğinde kamera açıları değişecektir ve ekrandaki şekil dikey olarak deforme olur arkadaşlar. Normal değer 0'dır. Guess Vertical Shift dikey değişimi düzelt düğmesine tıklanırsa kamera açılarından kaynaklanan deformasyonları düzeltmeye yarar. Üzerine bir kez tıklandığında seçili olan kamera için en doğru değeri otomatik olarak ayarlar. Specify Focus odağı belirle onay kutusu işaretlenirse kameranın odak uzaklığı kameranın hedef mesafesinden farklı belirlenir. Focus Distance odak uzaklığı kısmına değerler yazarak odak uzaklığı ayarlanır. Exposure ışık patlaması onay kutusu işaretlenirse F-number ve Shutter Speed araçları kullanılabilir. Vignetting azalma onay kutusu işaretlenirse ışığın her yerde aynı olması sağlanır. Dünyada fotoğraf çekildiğinde asla homojen bir poz elde edilemez. Işık görüntünün merkezinden kenarlarına doğru alınır. Sonuç olarak kenarlara doğru bir kararma etkisi meydana gelir. Bundan dolayı vignetting özelliği V-Ray Physical kamera ile gerçek bir fotoğraftaki bu etkiyi yakalamanızı sağlar arkadaşlar. Normal değer 1'dir. White Balance beyaz ayarı kısmı sahne çıktısı ile ilgili önemli ayarlardan biridir. Işık girilen renk doğrultusunda filtrelenir. Custom Balance kısmındaki renk kutusuna tıklanarak beyaz yerine sarı tonlarında bir renk atanır. Bu sayede güneş ışıkları filtrelenebilir. Shutter Speed poz süresi uzun süre pozlama aydınlık, kısa süreli pozlama karanlık sonuç verecektir. Büyük değer girildiğinde sahne kararırken küçük değerlerde aydınlanacaktır. Film Speed ISO film hızı düşük değerlerde sahne kararır, yüksek değerlerde aydınlanır. Fotoğrafçılıkta filmin ışığa duyarlılığını belirleyen ölçü birimidir. Normal değer 100'dür arkadaşlar. V-Ray Physical kamera için render ayarlarına bakalım. Render ayarlarında Color Mapping menüsünde renk koyuluğu veya açıklığı ayarlanır. Exponential özellikle renk değişimi üzerinde belirgin etki yapar. Dış mekan için genellikle HSV Exponential tercih edilir. Irradiance Map menüsünde render kalitesi olarak Medium tercih edilir. Light Cache menüsünde Subdivs değeri 850 tercih edilir.
Hemen V-Ray Dome kameraya bakalım. V-Ray yarım küre kameraya bakacağız. Dome kamera objeleri bir küre içindeymiş gibi gösterir. Bir diğer ifadeyle balık gözü kamera diye de isimlendirilmektedir. Objeler önden arka tarafa doğru konikleştirilerek gösterilir. Kameranın hedef kısmı yoktur arkadaşlar. Dome kamera ile işlem yapmak için objeler ekrana yerleştirilir. Create Cameras, V-Ray, Object Type, V-Ray Dome kamera yoluyla kamera komutuna ulaşılır. Kameranın kaynağı için front ekranında uygun bir yere tıklanır ve kamera front ekranına dik yerleşir. Kamera top, front ve left ekranlarında move komutuyla istenilen yere taşınır, rotate komutuyla döndürülür. Perspektif ekranı aktif yapılır ve C harfine basılarak kamera görüntüsüne geçilir. Kamera hareket ettirildiğinde görüntüler kamera ekranından izlenir. Kamera yeniden ayarlandıktan sonra ekrandaki görüntüyü görebileceksiniz arkadaşlar. Dome kamera ayarlarına ulaştığımızda, şimdi Dome kamera ayarları için önce kamerayı seçiyoruz. Modify düğmesine tıklıyoruz. Ekranın sağ tarafına parametreler yerleşiyor. FOV kısmına sayı değerleri girilerek görüntü uzaklaştırılıp yakınlaştırılabiliyor arkadaşlar. V-Ray Render Setup genel ayarlara bakalım şimdi. Common sekmesinden bahsedelim. Render Setup diyalog kutusunun Common sekmesindeki Common Parameters menüsündeki, şuradan birlikte bakalım. Evet, şu sekme Common Parameters menüsündeki Output Size çıkış boyutu bölümünden render çıkış boyutu ayarlanıyor arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Evet, şimdi burada örneğin 640'a 480 seçebilirsiniz. V-Ray sekmesine bakalım. Burada Frame Buffer sanal bellek menüsü var. Render Setup diyalog kutusunun V-Ray sekmesinde Frame Buffer menüsünden V-Ray Frame Buffer aktif hale getirilir ve Max Frame Buffer'ın yerine geçer. Buffer tampon demektir. Bu menü Max programında render alırken sanal bellek oluşturur. Bu menünün aktif olması için Enable Built-in Frame Buffer onay kutusunun işaretli olması gerekiyor arkadaşlar. Output Resolution bölümünden Get Resolution from Max onay kutusu işaretli olursa render için Common sekmesindeki ayarlar kullanılır. İşaret kaldırılırsa render dosya boyutları düğmelere tıklanarak seçilir. Kalabalık resimlerde bilgisayarın rahat çalışmasını sağlar. Bilginiz olsun. V-Ray Rev Image File bölümünde Render to V-Ray Rev Image File onay kutusu işaretli olursa Sanal belleği RAM fazla kullanmadan hard diski kullanarak render alır. Bunun için yapılan çalışmanın önceden kaydedilmiş olması gerekir. Browse araştır düğmesine tıklayarak ilgili dosyaya ulaşabilirsiniz. Render düğmesine tıklandığında V-Ray Frame Buffer isminde render penceresi ekrana gelecektir. Ve render penceresinin üst tarafında renk kanalları bulunur arkadaşlar. Render yapıldıktan sonra bu kanallara tıklayarak renk ayarlamasını yapabilirsiniz. Save Image, imajı kaydet düğmesine tıklanırsa yapılan render dosyaya kaydedilir. Clear Image, imajı temizle düğmesine tıklanırsa tampon bölgede önceden yapılmış tüm renderlar temizlenir. Track Mouse while rendering, render alınırken fareyi izle düğmesine tıklanırsa kalabalık resimlerde mouse'un değdiği yerlere önce render yapar. Region Render, bölgeyi render yap düğmesine tıklanırsa yine kalabalık resimlerde seçilen bölgeyi render yaparak zaman kazandırır. Duplicate to Max Frame Buffer, Max'e ikili tampon bölge düğmesine tıklanırsa normal render penceresi de ekrana gelir. Kısaca iki render penceresi aynı anda ekranda görünür arkadaşlar. Global Switch, global anahtarlar menüsüne bakalım. Global Switch menüsü V-Ray render yapıldığında çeşitli ayarları kontrol etmeye yarıyor. Sahnedeki ışıkları ve gölgeleri kaldırıp tekrar yerine getirmek mümkündür arkadaşlar. Ayrıca render süresini hızlandırır. Global Switch menüsünde Geometry bölümünde Displacement onay kutusu işaretlenirse V-Ray'in kendi kaplamasının kabartmasının parametrelerinin yerleşmesine izin verir. Onay kutusu işaretlenmesi standart Max kaplamasının kabartmasının parametrelerini kullanır. Lighting ışıklandırma bölümünde Lights onay kutusu işaretlenirse Default Lights kısmı aktif olur. Off seçilirse default ışıklar kullanılmaz. Sonradan yerleştirilen V-Ray ışıklar kullanılır. On seçilirse default ışıklar kullanılır. Off with GI seçilirse default ışıklar kapanır ve GI kullanılır. Hidden Lights onay kutusu işaretlenirse gizli ışıkların kullanımına izin verir. Işık gizlenmiş olsa bile render yapıldığında görünür. Default olarak işaretlidir. Shadows onay kutusu işaretlenirse sahnedeki ışıklar gölge meydana getirir. Show GI Only onay kutusu işaretlenirse render yapılırken Create Lights menüsündeki ışıklar hesaplamada kullanılmaz. Sadece indirect yani ışını zıplayan ışıklar hesaba katılır. Default olarak işaret kaldırılmıştır. Materials malzemeler bölümünde Reflection Refraction onay kutusu işaretlenirse V-Ray malzeme ve kaplamaların yansıma ve kırılmaları hesaplanır. Max Depth maksimum derinlik onay kutusu işaretlenirse yansıma ve kırılmaların sınırı belirlenir arkadaşlar. İşaret yoksa kaplamanın kendi derinliği kullanılır. Maps resim onay kutusu işaretlenirse render alındığında kaplamalar görünecektir.
İşaret kaldırılırsa render yapıldığında arka plan dahil kaplamalar görünmez. Filter Map onay kutusu işaretlenirse doku kaplamalarının derinliği bölgesel olarak ayarlanır. İşaret kaldırılırsa filtreler kullanılmaz. Override Metal onay kutusu işaretlenirse sahnedeki tüm objeler aynı malzemeyle kaplanır. Bunu gerçekleştirebilmek için malzeme editörü Material Editor'deki slot üzerine gelinir ve sol tuş basılı tutularak sürüklenir. Override Metal'ın sağ tarafındaki None düğmesi üzerine bırakılır. Render alınarak sonuç görülür arkadaşlar. Max Levels kısmına Transparent şeffaf olacak objelerin şeffaflık derecelerini kontrol edecek değer girilir. Glossy Effects onay kutusu işaretlenirse parlak ve yansıtma yapan yerleri render yapar. Her yerin render yapılması isteniyorsa işaret kaldırılmalıdır. Indirect Illumination bölümünde Don't Render Final Image onay kutusu işaretlenirse son görüntüyü render yapmaz. İşaretlenmesi tavsiye edilmez arkadaşlar. Image Sampler Anti-Aliasing imaj örnekleyici menüsüne bakalım. V-Ray için çok önemli olan bir menüdür. İstediğimiz kalitede görüntü elde etmemizi sağlar. Aynı zamanda Image Sampler Anti-Aliasing menüsünde objelerin kenarlarının tırtıklı veya düz olması ayarlanır. Image Sampler bölümünde Type Tip kısmında Fixed sabit seçeneği seçilirse birim alana düşen piksel sayıları her yerde aynı olur. Detaylar artırılır veya azaltılır. Detaylar artırıldığında render yavaş yapılır. Menü grubuna Fixed Image Sampler menüsü ilave edilir. Buradaki subdivs değeri detayı belirler. Kaliteli görüntü elde etmek için değerler yüksek verilmelidir arkadaşlar. Adaptive DMC seçeneği seçilirse komşu elemanlar arasında yoğunluğu değişik piksel sayısı kullanılır. Detaylı ve karmaşık kaplamalı çalışmalarda kullanılır ve daha az RAM harcar. V-Ray Fur gibi çok detaylı imajlarda tercih edilir. Menü grubuna Adaptive DMC Image Sampler menüsü ilave edilir. Min Subdivs kısmına düz ve geniş yüzeylerde kullanılacak değer girilir. Default değer 1'dir. Max Subdivs kısmına da köşelerde kullanılacak değerler girilir. Default değer 4'tür. SLR Tiles kısmına küçük değerler girilir. Sahnemizdeki küçük siyah noktaların gözükmemesini temiz bir render çıktısı almamızı sağlar. Kullanılabilmesi için Use DMC Sampler Trash kısmındaki onay kutusu boşaltılmalıdır. Adaptive Subdivision gelişmiş bir imaj örnekleyicisidir. En çok bu seçenek tercih edilir. Bu seçenekte imaj ızgara şeklinde bölünerek piksel yoğunluğuna göre örnek noktalar uygulanır arkadaşlar. Seçildiğinde Adaptive Subdivision Image Sampler isminde menü açacaktır. Min Rate piksel başına düşen minimum örnek nokta sayısını kontrol eder. Eksi 2, eksi 1, 0 gibi değerler girilir. Max Rate piksel başına düşen maksimum sample sayısını kontrol eder. 1, 2, 3 gibi sayılar girilir. SLR Threshold kısmına piksel yoğunluğuna göre hassasiyet değeri girilir. Düşük değerler daha iyi, yüksek değerler daha çabuk sonuç verir.
Object Outline onay kutusu normalde aktif değildir. Onay kutusu aktif yapılırsa sahnede küçük ve uzak objeler varsa bunların da anti-alias edilmesi sağlanır. NRM Threshold onay kutusu işaretlenirse objenin iç kısmındaki kenarların anti-alias edilmesi sağlanır. Randomize Samples onay kutusu işaretlenirse örnek noktaların ızgara şeklinde döşenmesi sağlanır. Show Samples onay kutusu işaretlenirse örnek noktalar render sırasında gösterilir. Anti-aliasing filter malzeme ve objelerde küçük noktalar oluşturarak düzgün görüntü elde etmek için kullanılan özel bir tekniktir. Bu bölümün kullanılabilmesi için 10 kutucuğu işaretlenir. Çok sayıda seçenek vardır arkadaşlar. Michel Metreveli seçilirse düzgün ve yumuşak bir yüzey elde edilir. Catmull Rom seçeneği mimaride kullanılır. Objelerin detayları açıkça görülür. Size kısmına ölçü girilir. Diğer seçenekleri deneyerek sonuçları görebilirsiniz. Her seçeneğin kendine göre değerleri vardır arkadaşlar. Bu değerleri değiştirerek render alabilirsiniz ve sonuçları görebilirsiniz. Environment çevre ışık ayarları menüsüne bakacak olursak Environment menüsünde yapılan ayarlar Indirect Illumination sekmesindeki Indirect Illumination GI menüsünde bulunan Reflection ve Refraction hesaplanmasında kullanılacak renk veya resim konulmasını sağlar. Bunun için onay kutuları işaretli olmalıdır. Burada hiçbir ayar yapılmazsa Environment Map'teki resmi kullanıyoruz. GI Environment Skylight Override bölümündeki 10 onay kutusu işaretlenir. Buradan çevre ışığının rengi ve şiddeti ayarlanıyor. Color kutusuna tıklanarak renk seçimi yapılır. Multiplier kısmına aydınlık değeri girilir. 0.30 değeri girilebilir. Yüksek olursa çok açık olur. None düğmesine tıklanarak bitmap resim konulabilir. Reflection Refraction Environment Override bölümündeki 10 açık onay kutusu işaretlenir. Yansıma ve saydamlık verilmiş objelerin rengi ve şiddeti ayarlanır arkadaşlar. Color kutusuna tıklanarak renk seçimi yapılır. Multiplier kısmına yansıma değeri girilir. None düğmesine tıklanarak bitmap resim konulabilir. Reflection Environment Override bölümündeki 10 onay kutusu işaretlenirse ışınlarının kırılması hesaplanır. Yukarıdaki yani sizin orada ekranınızdaki üst bölümde göreceğiniz ayarlar ve sonuçlarını da render yaparak görebilirsiniz. Color Mapping renk kaplama menüsüne bakacak olursak Color Mapping menüsünde sahnede renk koyuluğu, gölge ve parlaklığı ayarlanır arkadaşlar. Sahnede direkt ışık alan bölge ile almayan bölge arasındaki kontrast alanı ayarlanarak daha iyi görünmesi sağlanır. Sahnede ışık alan bir bölge ile indirekt aydınlanan yani ışık almayan bir bölge olsun. Sahne genel olarak karanlıksa aydınlatmak için ya ışık kaynağı arttırılır ya da Color Mapping'de ayar yapılır. Render yapılarak sonuçlar görünür arkadaşlar. Type kısmından renk dönüşüm tipi seçilir. Doygun renkler için HSV, Exponential veya Rinehart kullanılır.
Dark Multiplier kısmına değer girilerek ışık değerleri azaltılır veya artırılır. Bright Multiplier kısmına birden büyük sayılar girildiğinde açık renkler, birden küçük renkler girildiğinde koyu renkler elde edilir. Gamma kısmına birden büyük sayılar girildiğinde açık renkler, birden küçük renkler girildiğinde koyu renkler elde edilir. Kamera menüsüne bakacak olursak kamera menüsünde kamera yerleştirilmiş gibi kamera ayarları yapılır. Ekranda V-Ray Physical kamera varsa bu menüdeki çok sayıdaki parametre pasif olur. Kamera type bölümünde type kısmından kamera tipi seçilir. Default tipi kameralar iğne delikli kameralardır. Spherical tipi kameralarda lens küre şeklini alır ve görüntü küreselleştirilir arkadaşlar. Cylindrical point tipi kameralarda tüm ortak ışınlar bir merkezden çıkar. Cylindrical ortho tipi kameralarda ışınlar paralel gelir. Box tipi kameralar en gelişmiş kameralardır. Kutunun altı yüzeyinde kamera varmış gibi davranır. GI için uygundur. Fish Eye tipi kameralar balık gözü kameraları denir. Işın yansımaları küresel olur. En gelişmiş kameralardır. Kutunun altı yüzeyinde kamera varmış gibi davranır. GI için uygundur arkadaşlar. Override FOV onay kutusu işaretlenir. FOV kısmına değişik değerler verilerek kamera görüntüsü uzaklaştırılıp yakınlaştırılır. Depth of Field bölümünde yapılan ayarlarla sahnenin bulanık görünmesi sağlanır. On onay kutusu işaretlenerek bölüm aktif yapılır. Aperture kısmına diyafram boyutu girilir. Küçük diyafram boyutları bulanıklığı büyük boyutlarda elde etmek için kullanılır. Motion Blur bölümünde yapılan ayarlarla bulanıklık çekim süresi belirlenir. On onay kutusu işaretlenerek bölüm aktif yapılır. Duration frame kısmına kameranın çekim süresi belirlenir arkadaşlar. Evet, devam edeyim bilemedim. Bayağı konumuz var bu konuyla ilgili. Şimdilik burada keselim arkadaşlar. Daha sonra yeniden devam edelim. Yani bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.